Yük asansörleri, ağır ve hacimli yükleri katlar arasında güvenli şekilde taşımak için tasarlanmış endüstriyel kaldırma sistemleridir. Fabrika, depo, mağaza ve üretim tesislerinde yaygın olarak kullanılır. Yük asansörleri, hidrolik silindirler ve platform sistemleriyle çalışır. Yük, zeminden istenilen kata sessiz ve dengeli bir şekilde kaldırılır. Otomatik durma, kilitleme ve güvenlik sistemleriyle desteklenir. OHC Lift üretimi yük asansörleri iki ana gruba ayrılır. Makaslı yük platformları. Platformun altında bulunan çapraz makas sistemi ile çalışır. Yatayda minimum yer kaplar ve yüksek kaldırma kapasitesi sunar. Kolonlu yük asansörleri. Platform, dikey kolonlar üzerinde hareket eder. Daha az derinlik gerektirir ve duvar kenarlarına monte edilebilir.